Vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim. Hani benim Recep'im, Recep'im sarı lira vereceğim. Almazsan karakola gideceğim.
Has siktir. Bize mi oluyor? Has siktir.
Evet. Ağzını, şunu şöyle ağzına verin de bir dakika. Şöyle. Ay elim titriyor. Pasta düşecek şimdi. <laughs> Öyle kaldı.
Ciddi mi diyorsunuz?
Ciddi, evet.
Ay.
Doğum günümü la yazmış bir tane.
Doğum günü değil ama.
Ada dur, Ada Allah aşkına parmakla Allah aşkına.
Yok parmakta mısın? Hadi gözümüz aydın hayatım. Baba oluyorsun.
Hayırlı olsun kardeşim.
Baba oluyorsun.
Şurada bir tane.
Nasıl ya?
Ben şunu alayım da sen yani tebrik edersin. Onu da WhatsApp'tan yapmasın.
Oğlum ne iyi ki doğdun, baba oluyorum amına koyayım.
Ya emziği görmüyor musunuz buna şey yapıyorsunuz? <laughs>
Herkes iyi ki doğdun yazıyor.
Dur.
Has siktir, niye böyle bir giriş yaptık biz şu anda?
Doğum günün kutlu olsun abi.
Ya uğurlu gelsin dedim.
Ananı avradını.
Dondu kaldı.
Ciddi misiniz lan?
Evet.
Ciddiyiz bebeğim.
Al.
Vay be.
Merhabalar.
Bir ıslak mendil falan bir şey verinsene.
Yanımda.
Ee, Seher'cim teşekkür ederim gülüm, eyvallah. Has siktir.
<laughs>
Junior Tugay geliyorsa
Nereden biliyorsun Junior Tugay olduğunu?
vallahi erkek.
Nereden biliyorsun?
Ben biliyorum ya bu işi.
Allah.
Vallahi siz ciddi misiniz ya?
Yo şaka yapıyorum Tugay ya. Niye şaka yalan söyleyelim? Ciddiyiz işte.
Şurayı da istemiyorum.
Vay be, ananı avradını.
Merhabalar.
Hadi neyse biz
Oh. Eyvallah canlarım, teşekkür ederim de ben de şok oldum şu anda.
Sen çok güzel bir baba olacaksın. Sen de çok güzel bir anne olacaksın. Canlarım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Allah'ım sağlıcakla, sağlıcakla.
Gel bir öpeyim yani.
Merhabalar.
Ee, Tuğçe Sena hayırlı olsun demiş. Eyvallah kardeşim, hoş geldin. Gel bir öpeyim abi.
Tebrik ederim.
Ben de tebrik ederim vallahi, nasıl yaptıysam artık. <laughs> Ee, vallahi ne denir, ne yapılır, ne şeydir.
Daha önce hiç baba...
Daha önce hiç baba olmadım. <laughs> Ya belki vardır başka var.
Maraz duymasın, maraz duymasın.
Şimdi düşünmek lazım ona.
Gel bak gebertirim.
<laughs> Ana ne avradını ya, nasıl baba oldum ben ya?
Maraz duymasın bak.
Benim gibi bir adam nasıl baba olabiliyor ya? Beni yalnız bırakır mısınız? Babalığımı tek başıma yaşamak istiyorum.
Hadi yaşa o zaman.
Aga be.
Amcayı öp kızım.
Git amcanı öp.
Yayınımızın başlığını değiştirelim. Baba oluyoruz diyelim amına koyayım o zaman.
Hadi amca da öpeyim de.
Bundan sonra herkes baba desin.
Amca öpeyim de tebrik ederim.
Gel. Ya ayağından öpmeyeceksin. Gel buradan öp. Oh. Ağzında bok mu var da ağzına tükürdüm ya. Gel bir de ben öpeyim gel.
Ay.
Amca da öpsün amca.
Bana sen de çakmakları ver, göt veren ağzına alıp alıp gidiyorum. Gel öpeyim.
Evet. Çakmak var elinden alın buraya.
Ah. Ananı avradını ya.